Herkese tekrardan merhabalar. Anıl'ın Avı kanalına hoş geldiniz. Ben Anıl. Bugün sizlerle Marvel'ın son filmi, Kaptan Amerika'nın dördüncü filmi Kaptan Amerika Brave New World ile alakalı konuşacağız. Her zamanki arka planımı kullanmıyorum, fark etmişsinizdir. Daha kısık sesle konuşuyorum aynı zamanda. Sebebi saatin gecenin iki olması. Filmi saat onda izledim. Yani onda sinemaya gittik eşimle beraber. on iki gibi, on iki çeyrek gibi film bitmiş oldu. Eve dön, biraz dinlen, bir kahve vur. Biraz filmle alakalı bilgileri tekrardan kurcukla, kafanda toparla, metni oluştur vesaire derken saati iki ettik. Yani sizlere en hızlı şekilde ulaşabilmek için elimden geleni yapıyorum. Emek var kanalda. O yüzden bir like'ı, bir aboneyi çok görmeyin diyeyim. Ama bu arka plan aynı zamanda kanalın ilk aboneleri hatırlıyor olacaktır. İlk bahsettiğimiz videolarda, uzun videolarda bu arka planı daha önceden <laughs> kullanmıştım. Neyse, konumuzdan fazla sapmayalım. Amacımız Kaptan Amerika ile alakalı konuşmak. Her ne kadar Kaptan Amerika, Kaptan Amerika mı bu filmde bunu sorguluyor olsak da daha filme gitmeden önce bakalım filmle alakalı neler söyleyebileceğiz. Spoilerlı konuşacağım, bunu söyleyeyim en başta. Ama spoilersız bir ön bilgi vermek gerekirse introdan önce. Film sinemada izlenmek için acele edilmesi gereken bir film değil. Ben hani bir şekilde Fantastic Four filmiyle bağlanır mı, Doomsday filmiyle bağlanır mı, bunlarla alakalı kaygılarım olduğu için, merakım olduğu için filmi hemen hızlıca sinemada izlemek istedim. E tabi bir de filmi filmin analizini yapmak için sinemada izledim. Dolayısıyla hani böyle inceleme vesaire çekme durumunda tabii ki sinemada izlenilebilir. Ama Disney Plus'a geldiğinde de izlenilebilir. Bunu en baştan söylemek istiyorum. O yüzden çok aceleyle tüketmeniz gerekmiyor. Film bazı kesimleri ikiye bölmüş durumda. YouTube'da, sosyal medyada bunu fazlasıyla görebiliyorum. Bir kesim Marvel'dan paralar yatmış, direkt olarak filmi övüyorlar. Bir kısımda Marvel'dan paralar yatmıyor diye herhalde fazlasıyla gömüyorlar. Arada bir böyle savaş var gibime geliyor. Ben birazcık daha ortada konuşma taraftarıyım. Yani Marvel'ın kötü içerikleri olduğu Infinity Saga içerisinde kötü filmler de izledik. Ben şu an yavaş yavaş Secret Wars hikayesiyle alakalı bir şeyleri ufak ufak inşa etmeye çalıştıklarını hissettim bu filmde. Sancılı bir geçiş. Niye? Çünkü Kevin Feige Russo kardeşlerle tekrar iş yapmayacaklarını söyledi. Akabinde Russo kardeşler tekrardan bu sürecin içine dahil oldu. Senaryoya el atıldı. Film dört beş defa kağıt üstünde değişti. Kağıt üstünde kalmadığı yeni sahneler çekildi. Bazı sahneler çıkartıldı. Karakter tipleri değiştirildi vesaire vesaire. Dolayısıyla ortaya biraz sancılı ve çorbaya dönüşmüş bir Kaptan Amerika dört filmi çıktı. Bundan dolayı kusurlarıyla, iyi işlediği noktalarıyla teraziye koyup tartarak değerlendirmek gerekiyor. E ben de bunun için buradayım. Hadi giriş kısmını daha fazla uzatmayalım. Introyu atlayalım ve videomuza başlayalım.
Marvel Sinematik Evreni her yeni filmle birlikte genişlemeye ve izleyicilere yeni hikayeler sunmaya devam ediyor. Captain America Brave New World de bu genişlemenin bir parçası olarak karşımıza çıktı. Ancak bu film özellikle beklentilerin düşük olduğu bir dönemde geldi. M C U'nun son dönemdeki filmleri ve dizileri izleyiciler arasında bir tür Marvel yorgunluğu yarattı bence. Bu yüzden Brave New World için de çok büyük beklentiler içinde değildim. Ancak film bittiğinde hem olumlu hem de olumsuz yanlarıyla dolu bir deneyim yaşadım diyebilirim. Bu incelemede de filmin artılarını ve eksilerini detaylı bir şekilde ele alacak ve gelecek Marvel filmleri için olabilecek teorilere değinmeye çalışacağım. Öncelikle isterseniz bir olumlu taraflarından bahsedelim. Bunlar neler? Bunlardan biraz bahsedelim. Sonra gömme kısmına <laughs> geçelim. Özellikle Red Hulk'ın görsel etkisi ve hikayesi beni etkiledi. Filmde en çok dikkat çeken karakterlerden biri ki tabii ki General Thunderbolt Ross'un Red Hulk'a dönüşmesiydi. Fragmanlarda da bunu yeterince zaten bize hissettirdiler. Filmin afişinde bile zaten Red Hulk'ı kullanmaları bence bir parantez içinde clickbait'ti. Red Hulk'ın ortaya çıkış sahnesi özellikle görsel efektler ve hikaye anlatımı açısından oldukça etkileyiciydi. Ross'un hikayesi The Incredible Hulk filminden bu yana devam eden bir süreçti ve bu filmden bu hikayenin bir şekilde kapanması izleyiciler için tatmin edici bir sonuç oldu diyebilirim. Yani mesela ben de direkt olarak yarın, yani uyandıktan sonra tekrardan bir Incredible Hulk filmi izleme isteği uyandırdı bu film. Red Hulk'ın öfke anlarında aldığı hasarları hızla iyileştirmesi ve bu özelliğin Emissary karakterine yapılan bir gönderme olması çizgi roman hayranları için hoş bir detaydı bence. Ayrıca Red Hulk'ın gücünün Thanos ile kıyaslanabilecek düzeyde olması karakterin gelecekteki Marvel filmlerinde daha büyük bir rol oynayabileceğine dair ipuçları da veriyor bence. Bir diğer önemli nokta Sam Wilson'ın Kaptan Amerika olarak gelişimi. Her ne kadar burada sorguladığım taraflar olsa da şöyle genel olumlu taraflarından bakacak olursak Sam Wilson'ın Kaptan Amerika olarak yolculuğu Falcon and the Winter Soldier dizisinde başlamıştı ve bu filmde de bu yolculuk devam etti. Sam'in süper asker serumu olmadan bu rolü üstlenmesi onun karakterini daha da ilginç kılıyor. Filmde Sam'in Steve Rogers'ın mirasını taşırken yaşadığı iç çatışmalar ve kendini yetersiz hissetme duygusu oldukça gerçekçi bir şekilde işlenmişti. Sam'in Red Hulk ile olan mücadelesi özellikle Vibranium kanatlarının Red Hulk'ın derisini kesebilmesi, çizgi romanlardaki Wolverine'in adamantium pençelerine yapılan bir göndermeydi. Bu sahne hem aksiyon açısından hem de hikaye anlatımı açısından bence başarılı bir kısımdı. Gelelim bu filmle beraber Marvel evrenine dahil olan Harrison Ford'un performansına. Harrison Ford'un General Ross rolündeki performansı filmin en büyük artılarından biriydi bence. Ford karakterin karmaşık duygularını ve iç çatışmalarını başarılı bir şekilde yansıttı. Özellikle Ross'un Red Hulk'a dönüşmesi ve bu dönüşümün onun üzerinde yarattığı psikolojik etkiler Ford'un oyunculuğu sayesinde daha da etkileyici hale geldi. Yani tabii ki rahmetli abimiz oynasaydı bence daha güzel olurdu. Çünkü on beş on altı yıldır, belki Rahmetli bu anı bekliyordu. Red Hulk'a dönüşmeyi bekliyordu ama nasip olmadı. Bazı şeyler de böyle işte arkadaşlar. Sen karakteri geliştirirsin, son noktaya kadar getirirsin ama ömrün yetmez. Dolayısıyla Harrison Ford'u zaten film içerisinde böyle bıyıklı bir sekansla da hani sanki M C U'nun başından beri o varmış gibi göstermeye çalıştılar ama bence o biraz ayıp olmuştu. Yani rahmetlinin eski videolarından da kullanabilirlerdi ya da hiç o tarağa girmeyebilirlerdi. Hani ana karakter öldüğünde gerçek hayatta Black Panther örneğinde olduğu gibi bir daha Black Panther yapmayacağız denilebiliyor ama yan bir karakter üzerinden bu muhabbet yapılamıyor. Bu bana biraz şey geldi, üzücü. The Leader karakterinin geri dönüşümünden de bahsetmemiz gerekiyor bence. The Incredible Hulk filminden bu yana uzun süredir görmediğimiz Samuel Sterns bu filmde lider olarak geri döndü. Liderin zekası ve planları filmin ana antagonisti olarak öne çıkmasını sağladı. Özellikle Ross'u Red Hulk'a dönüştürme planı karakterin zekasını ve kötülüğünü ortaya koyan bir hamleydi. Liderin gelecekteki Marvel filmlerinde daha büyük bir rol oynayabileceği de düşünülebilir bence. Gelelim olumlu yönlerle alakalı son yorumlarıma. Aksiyon sahneleri ve görsel efektler kısmı. Filmin aksiyon sahneleri, özellikle Sam Wilson'ın Kaptan Amerika olarak savaştığı sahneler bence etkileyiciydi bazıları. Vibranium kalkanın farklı şekillerde kullanılması ve Red Wing Drone'un kalkanı kullanması gibi detaylar Marvel'ın aksiyon sahnelerinde olan özenini gösteriyor. Sanki böyle bu dizilerin başladığı ve araya bazı filmlerin sıkıştırıldığı kısımlardaki o çiğ C G I biraz burada gitmiş gibiydi. Dolayısıyla bana bazı kısımlarda C G I geçti, bazı kısımlarda sorguladığım da olduğu doğruyu söylemek gerekirse. Ayrıca Red Hulk'ın gücünün gösterildiği sahnelerde görsel efektler açısından başarılıydı. Zaten bence Red Hulk'ı kısa tutmalarındaki temel sebep de buydu. Yani C G I'ına sağlam para harcanmış belli. Belki <laughs> filmin masrafının yarısı Harrison Ford'un benzeri bir Hulk yaratmak olmuş olabilir. O konuda bence bir sıkıntımız yoktu. Evet, gelelim taşlama kısmına. İlk taşı biraz önce de bahsettiğim noktadan Red Hulk'ın az kullanılmasından başlatacağım. Red Hulk'ın filmin afişinde ve fragmanlarda öne çıkarılmasına rağmen filmde çok fazla yer almaması hayal kırıklığı yarattı bende. Red Hulk'ın sadece birkaç sahnede görünmesi ve bu sahnelerin de kısa olması karakterin potansiyelini tam olarak kullanamadığını gösteriyor Marvel'ın. Özellikle Red Hulk'ın gücünün daha fazla gösterilmesi filmin aksiyonunu daha da arttırabilirdi diye düşünüyorum. Bir başka değinebileceğim nokta Serpent Society'nin silinmesi. Filmin ilk versiyonunda Serpent Society'nin önemli bir rol oynayacağı söyleniyordu. Ancak filmde bu karakterlerin neredeyse tamamının silinmesi hikayenin bütünlüğünü bence bozdu. Serpent Society'nin yer aldığı sahnelerin çıkarılması filmin orijinal hikayesinden uzaklaşmasına da neden oldu. Bu durum Marvel'ın filmi birden fazla kez değiştirmesinin bir sonucu olarak karşımıza çıkmasına sebep oldu diye düşünüyorum.
Bir başka değinebileceğim olumsuz nokta liderin görünümü ve karakter tasarımı noktası. Liderin görünümü çizgi romanlardaki haline kıyasla oldukça farklıydı. Özellikle karakterin kafasının büyük olması ve bu durumun C G I ile yapılması bazı izleyiciler ve mesela benim için rahatsız ediciydi ya da rahatsız edici gelebilir. Ayrıca liderin hikayesinin daha derinlemesine işlenmesi karakterin daha etkileyici olmasını sağlayabilir. Filmin politik temaların yüzeysel kalması da bence temel problemlerden bir tanesiydi. Film özellikle adamantium madeninin dünya ülkeleri arasında paylaşılması gibi politik temaları işlemeye çalıştı. Ancak bu temalar yüzeysel kaldı ve derinlemesine işlenemedi. Özellikle Çin gibi büyük bir ülkenin bu konuda neden devre dışı bırakıldığı izleyiciler için anlaşılır değildi. Bu durum filmin politik mesajlarını zayıflattı bence. Ayrıca General Ross'un bence Amerikan başkanı olarak yansıtılması da yeterince etkili olmadı. Çünkü Amerikan başkanı denildiğinde bir süper gücün başındaki tek adam, birinci adam olarak değerlendirilmesi ve empoze edilmesi gerekilirken burada on on beş kişilik bir ekibe sadece liderlik ediyormuş gibi gözüktü ve bazı kısımlarda bence oldukça aciz ve zayıf bir karakter olarak tasarlanmış gibime geldi. Gelelim bir de asıl canımı sıkan nokta genel hikaye akışı ve tempo problemleri. Filmin genel hikaye akışı bazı noktalarda yavaş ve sıkıcıydı. Özellikle filmin başlarında çok fazla konuşma sahnesi olması izleyicilerin filme tam olarak odaklanmasını zorlaştırdı. Ayrıca filmin sonunda Red Hulk'ın sakinleştirilmesi gibi sahneler biraz aceleye getirilmiş gibi hissettirdi. Yani orada bir yazarların tembelliği gibime geldi. Hani tamam, Natasha ile Hulk arasındaki diyaloğu az buçuk anlıyoruz. Aralarında duygusal bir bağ var en nihayetinde. Fakat General Ross'un, daha doğrusu Red Hulk'ımızın çiçekten, böcekten, kızından bahsedilerek direkt olarak aa tamam o zaman hadi artık Hulk olmayayım diye kendini tekrardan insana dönüştürmesi bana çok makul gelmedi. Madem böyle bir kabiliyetin vardı kardeşim, neden en başta Red Hulk'a dönüştün derler adama. Ama tabii çizgi roman kısmından da bakacak olursak ya General Ross'un Hulk gibi çift karakter durumu söz konusu değil diye biliyorum. Yani Hulk her ne kadar, yani bizim bildiğimiz orijinal Hulk'tan bahsediyorum. Her ne kadar bu Profesör Hulk kısmına gelene kadar iki karakter arasında sürekli bir çatışma yaşıyor olsa da General Ross'ta böyle bir durum söz konusu değil. Yani kendi benliğiyle Hulk'a dönüşüyor ve kendi benliğiyle tekrardan insan haline gelebiliyor. Ama hani böyle bir öfke nöbetinde kırmızı olayım, sonra tekrar oh tamam parlamam geçti, hadi normale döneyim gibi bunu alt metnine hiç vermeden direkt olarak burada beş dakika Hulk olayım, ondan sonra tekrar normale döneyim şeklinde hızlı bir şekilde bize vermeye çalışmaları çok mantıklı ve makul gelmedi bana açıkçası.
Peki bu film gelecek Marvel filmleri için etkili ve kritik bir film mi? Gelin biraz da ondan bahsedelim. Red Hulk'ın bu filmdeki rolü gelecekteki Marvel filmlerinde daha büyük bir öneme sahip olabileceğini gösteriyor her şeyden önce. Özellikle World War Hulk gibi bir filmin yapılması durumunda Red Hulk'ın bu filmde önemli bir rol oynayabileceğini düşündürebilir. Ayrıca Red Hulk'ın gücünün Thanos ile kıyaslanabilecek düzeyde olması onu gelecekteki büyük tehditlerden biri haline de getirebilir. Leader'ın bu filmdeki planları gelecekteki Thunderbolts filmi için bir zemin hazırlıyor da olabilir. Lider'in zekası ve kötülüğü onu Thunderbolts ekibinin lideri ya da ana antagonisti yapabilir. Ayrıca liderin çoklu evrenler hakkında yaptığı açıklamalar gelecekteki Marvel filminde çoklu evrenlerin daha fazla işleneceğine dair ipuçları içeriyor da olabilir. Gelelim bence bu filmde en alt metinde verilip en kritik olan kısma Adamantium ve X-Men göndermesi. Filmde Adamantium madeninin dünya ülkeleri arasında paylaşılması konusu gelecekteki X-Men filmleri için bir zemin hazırlıyor olabilir. Wolverine'in Adamantium iskeleti bu madenin önemini bir kez daha ortaya koyacaktır gibime geliyor. Ayrıca Adamantium dünya çapında kullanılmaya başlaması mutantların ortaya çıkışını da hızlandırabilir gibime geliyor. Çoklu evrenler ve SecretWars ile alakalı söyleyebileceğimiz kısım ise filmin sonundaki ek sahne çoklu evrenlerin gelecekteki Marvel filmlerinde daha fazla işlenebileceğine dair ipuçları veriyor bence. Leader'ın SamWilson ile yaptığı konuşmada başka dünyalardan başkaları da gelecek ifadesi SecretWars gibi bir filmin yaklaştığını gösteriyor olabilir. Ayrıca çoklu evrenlerin birbirleriyle çarpışması X-Men ve diğer evrenlerin M C U'ya entegre olmasını sağlayabilir. Sonuç olarak Captain America Brave New World M C U'nun devam eden hikayesine katkıda bulunan bir film olarak karşımıza çıktı. Hem olumlu hem de olumsuz yanlarıyla dolu olan bu film özellikle Red Hulk ve Leader gibi karakterlerin gelecekteki Marvel filmlerinde daha büyük roller oynayabileceğine dair ipuçları veriyor. Ancak filmin bazı eksikleri ve hikaye akışındaki sorunlar izleyiciler için hayal kırıklığı da yaratabilir. Yine de Marvel'ın gelecek planları ve çoklu evrenler konusundaki ipuçları izleyicilerin merakını canlı tutmayı başaracak gibime geliyor. Marvel zaten bu işi hep bu şekilde yapıyor arkadaşlar bence. Yani kötü bir iş de ortaya çıkarsa ama ben ana hikayeye hitap ediyorum şeklinde bir bahane sunuyor olmaları üstümüze atmış oldukları iyi ya da kötü bütün içerikleri bir şekilde tüketmemize sebep oluyor. Tabii ki bizlerin amacı da ne kadar çabuk tüketmeniz gerektiğini ya da ne kadar bekleyebileceğinizi sizlere önden söyleyebilmek. Eğer M C U ile alakalı şu anki gidişattan ve gelecekteki beklentilerle alakalı kafanızdaki soru işaretlerini azıcık da olsa giderebildiysem ne mutlu bana. Saat iki buçuk oldu. Yarım saattir bu videoyla uğraşıyorum. İzlediğinize değsin istedim açıkçası. Sıcağı sıcağına konuşmak istedim. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için ayrıca teşekkür ederim. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Öpülüyorsunuz. Hoşça kalın.